Herkese merhabalar, bol kazançlı günler dilerim. Açıklamadaki Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Arkadaşlar on iki Ekim'de e, Sui'nin testnetini falan paylaştık. on beş Nisan'da whitelist verdiler. kırk beş dolarlık alım yapanlara bin sekiz yüz dolar kazandılar, kazandırdılar. otuz sekiz bin T L. Airdrop yerine whitelist vermişlerdi arkadaşlar. Yani otuz sekiz bin T L'de iyi bir para. Şimdi tekrar Sui gibi, hatta Sui'nin belki iki veya üç kat yatırımı olan Linea'nın görevlerini yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Linea'nın Twitter hesabı şu. Linea Build. Linea'nın sahibi Consensys. Consensys de kullandığımız MetaMask var ya, onun sahipleri arkadaşlar. O yüzden yani şöyle gördüğünüz gibi yedi yüz yirmi altı milyon dolar yatırım almış. Bak Sui üç yüz milyon dolar, Linea bunun iki katı. Peki biz bu Linea'nın resmi olarak başlattığı Galxe O atını nasıl alabiliriz? Onları anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Galxe, Galxe'den puanlar alacağız, tamam mı? Bu görevleri yapmak için. Görevlerin detayları var. Şöyle ilk baş göstereyim. Şu aşağıda tıklıyoruz. Bu linki ben bırakacağım açıklamada. Şimdi arkadaşlar buradaki görevleri tek tek yapacağız, tamam mı? Daha sonra puanların hepsini toplayacağız. Bakın you are not eligible. Çünkü görevlerin hepsini yapmadım. Nasıl yapıldığını ben videonun açıklamasında bırakacağım. Görevleri yapacaksınız. Daha sonra şöyle yaptığınız görevi verify'e tıklayacaksınız. Böyle hata derse yapmamışsınız veya detay ile tıklarsınız. Tamam mı? Bakın burada en son güncelleme tarihi var. Bak dört buçuk. Saat kaç? sekiz buçuk. Tamam mı? dört saatte bir veya yirmi dört saatte bir, bilmiyorum süresini. Güncellerler arkadaşlar. Güncellediğinde verify'e tıklarsınız. Tamam mı? Görevi onaylatırsınız. Toplam doksan altı point verecek. Ben şöyle B N B yapmıştım. Hala da şey yapmamışlar. Güncellememişler. Tamam mı? Ara sıra denersiniz arkadaşlar. Ben görevlerin hepsini bitirdim. Açıklamada linkini bırakacağım görevlerin nasıl yapıldığını. Bakarsınız, denersiniz. Daha sonra şuradan Twitter'dan takip edersiniz. Follow now. Evet. Şöyle Twitter takip edersiniz. Verify. Şöyle yeşil. Tamam mı? Bak claim yapmayın. Hepsini yapın. En son yaparsınız. Retweet yaparsınız. Diğer görevleri de dediğim gibi videonun açıklamasında dört beş tane görev linki var. Hepsini tek tek yaparsınız arkadaşlar. Retweet. Şöyle geri geleyim. Bunu da onaylatayım. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bu yedi Mayıs'a kadar sürecekmiş. Yanlış şey yapmadıysam. Detaylar zaten detay linkleri açıklamada bırakırım. Dediğim gibi bunların hepsini tamamlayın. Görevleri alın. MetaMask'ın sahipleri tarafından kurulmuş. Ne olacağı belli olmaz. Belki airdrop verilir, belki verilmez. Bol kazançlı günler dilerim.